Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bakın yılbaşı güncellemesi geldi. Şimdi siz arkadaşlar iki tane sürpriz kutu geldi. <coughs> İşte onların size yerlerini göstereceğim. Şimdi teşekkürler. Burada da iyi ki şey var arkadaşlar. İçelim bundan. Şimdi buradan şuraya çıkıyorsunuz. Tabii benim gibi beceriksiz olmayın. Çünkü oyun birazcık donuyor. Yani o yüzden annemin telefonu olsaydı şimdiden çıkardım ama maalesef arkadaşlar. Yani tabletten oynadığım için birazcık sıkıntı da oluyor. Neyse şimdi dur çıkamadım. Birincisini ben aldım. Ondan sadece ikili maç çıkıyor. Onun yerini de birazdan göstereceğim. Şimdi durun. Ben ama ikinci sürpriz kutunun yerini almadım. Yani sizin için. Ana arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ya ben de diyorum neden şey. Of ya. Arkadaşlar iki <laughs> tane alacağım. Hatta durun üç tane alayım. 1, 2, 3. Birincisini içeyim arkadaşlar. Belki bir daha çıkamam diye 3 tane aldım. Yani ne olur ne olmaz. Bakın hem zaten çok güzel de çıkıyor. Aferin. Aferin yavruma. Şimdi durun. Bir dakika ya. Heh, tamam.
Başlarım senin böyle şeyine. Arkadaşlar ama ne bileyim. Bakın karakterim uyuşuk. Zengin diye herhalde. Nöbetçi bekliyor. Senin nöbetçini seveyim. Aha. Arkadaşlar buraya nasıl çıkacağız şimdi? Demin de aynı yerde kalmıştık. Şimdi bu durumda ikinci şeyimizi içelim. Şimdi nerede? Bakın bu arada bende PSP de var. Neyse ya boş ver. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım diye şimdi durun bir dakika. Ha, tamam oldu. Şimdi arkadaşlar nerede? İkinci şeyimizi de içelim. Daha içelim. Allah! Arkadaşlar. Şimdi nasıl çıkacak? Arkadan çıkacak. Yok zaten arkadan. Ya arkadaşlar. Çok sinir bozucu. Acaba kızakla şey yapacak daha şey olur mu? Şimdi biraz çıktı. Hayır. Aha. Arkadaşlar maalesef kızakla. Tabii inşallah buraya gelmiştir diye. Çektiğim şey gelmemiş. Nasıl gidecek acaba? Uçurma da yok ki benim. Yani ben azıcık fakir sayılıyorum arkadaşlar. Tamam 17 seviyeyim ama bu da zengin değil herhalde. Dayı oğlu gel. Ne yapıyorsun lan?
Geldi. Vallahi billahi geldi. İnşallah şu ağacın üstünden geçiyordur. Arkadaşlar bu arada da tabii ki ben sevmiyorum yılbaşını ama. Ay topu. Dayı Allah rızası için beni şu ağacın üstüne götürsene. Ve birisinin evinin adı Amin. Amin. Lan arkadaşımdı lan öyle. Ana arkadaşlar. Arkadaşım oyunda. Arkadaşlar ama bu arada vallahi billahi. Bakın arkadaşlar şu diğer sürpriz kutu şurada koltuk var ya, ha orada. Bakın tam da şurada. Normal ben aldım, içinden iki elmas çıkıyor. Ama bu sefer dayı Allah rızası. Arkadaşlar. Gerçek mi? Neyse canım arkadaşlar, en azından şeyi gördünüz değil mi? Yani birazcık çıkıntılı maalesef. Ama benim ama arkadaşlar ya öf ya. Bakın arkadaşlar şu kıyafet. Ah, arkadaşlar yüksek zıplıyor. Ah, Allah'ım. Ha, amin. Amin. Amin inşallah. Fortuna ya. Ana. Arkadaşlar durun bir dakika. Heh, arkadaşlar şunu takip edeyim de. Heh, arkadaşlar Allah'a şükür çalışıyor. Şimdi durun, bekliyoruz. Bekliyoruz. Ve olmuyor. Olsana. Yok arkadaşlar, maalesef oyundan çıkmalıyız. Öf, buna mecbur muyum ya? Tüm ana sayfaları kapatma. Heh.
Oyuna tekrardan geçtim arkadaşlar maalesef. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki TikTok'ta gözüken sahte iPhone nasıl yapılır diye video çekmiştim. Onda da yorumlara çıktı. Bunda da açık yapacağım. Yani sizden güzel güzel yorumlar bekliyorum. Yani gerçekten ha. Yani izlemekle olmaz. Zaten kanala abone de olmuyor. Şunu bari yorum yazın. Annem mesela 4 yılda 29 kız neredeyse 30 bin abonesi var. Ama ben 4. Hem de 4 abone de annem, babam, kuzenim, bir de dayım. 4 abonem var. Ama onlarda bir şey yok ki. Hem plaket eğer plaket gelirse belki size şey yapacağım. Yani PKX'de yani annem tabii her zamanki gibi izin verirse canlı yayın açacağım. Ama çok karmaşık canlı yayın açma. Onda da sizi davet edeceğim. Ama nasıl yapıldığını bilmiyorum canlı yayın açıldığını YouTube'dan ayar. Sadece YouTube'da kalabiliyorsunuz. Çünkü YouTube'da canlı yayın. Ba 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 ba. Neyse arkadaşlar, ruhumuz açıldı. Teşekkürler dayı. Bu arada arkadaşlar durun ha. Benim eğer param olursa bakın bunu alacağım. Ama illa yılbaşı diye değil yani. Hem zaten benim hiç hoverboard'um yok. Ama bu da kay kay. Ne yapalım yani bir de. Hadi desene. Hadi desene. Ne? Ne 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 böyle bir şey olamaz.
Ha arkadaşlar de inşallah ama inşallah şey olmamıştır arkadaşlar ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada beni sevenler kanala abone olsun. Yani ama çok teşekkür ederim. Benim 7 günde bir tane oyun videomu 8 kişi izlemiş ama o sahte yapılan iPhone'la yıl yapılı videomu 2 günde 10 kişi izlemiş. Bakın arada kaç fark var. Neyse. Yani bu arada eğer en çok yorumu beğendiğim kişinin kanalına abone olacağım. Eğer şimdi olmazsa ah Allah'a şükür. Oo. Arkadaşlar bakın çok yüksek. Oha. Arkadaşlar <gasps> çok yüksek. Ah, arkadaşlar bakın. Ve bakalım kaç lira çıkacak. Bakalım. Bu arada arkadaşlar videoyu tamamen izleyenlerinize de çok arkadaşlar 35 kurabiye. Ve dayı teşekkürler. Yoy. Arkadaşlar çok güzel. Ana! Arkadaşlar Nisa arkadaşlar benim şeyim. Babamın hesabında arkadaşım. Takip edeyim de bakalım. Bakın 8 takipçisi var. Eğer onunla babamın hesabını görürsem yok.
Neyse canım. Takip edeyim de. Bu arada arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Bu pet, yani şimdi eğer bu petlerden alın. Ondan sonra üstüne binmek için bakın şu ok işaretiyle tıklıyorsunuz. Siz normal pil veya süper pile tıklayacaksınız. Ben tabii ki süper pil yapacağım. Burada bakın aynı türden en yüksek seviyede olan pelleriniz burada gözükecek. Ondan sonra ilerle diyeceksiniz. Ondan sonra da burada bazı bir şeyler olacak. Ondan sonra da böyle tıklayacaksınız. Burada bir de üstüne çıkma şeyi olacak. Ondan sonra da at gibi tık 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 gideceksiniz. Bu arada benim ne bir şeyim var. Durun. Bunu size göstereyim. Ha. Bakın. Durun şurada yüklensin. Bakın. Bir tane daha çıkartacağım. Ama o birazcık zaman alabilir çünkü toplamda 16 elmasım olması gerekiyor. Yani oyunuma tam 10 lira. En düşüğünü yapacağım 6 lira olacak. Benim mesela şu an 7 elmasım var. Ondan sonra bunların hepsini büyüteceğim. Ondan sonra mutasyona uğrayıp mutasyona uğrayacaklar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma dur arkadaşlar her zamanki gibi durun. Tamam. Arkadaşlar her zaman öf ya. Arkadaşlar her zamanki gibi like atacaksınız. Kanala abone olacaksınız ve yorum yazacaksınız. Bu kadar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.